Karşınızda bir hayalperest görüyorsunuz. Metinlerden uzaklaşmak ve açıklayamadığı bir şeyi takip etmek zorunda kalan biri. Ve onu hayallerinin derinliklerine dalmaya devam ettiren şeyi. Sutherland, Doktor Andrew Taylor Still'in vücudun kendi iyileşme mekanizmalarına vurgu yapmasından ilham alarak kafatası kemiklerinin de küçük hareketler yapabileceği teorisini ortaya koymuştur. Ve kranial osteopatiyi geliştirerek bu alanda önemli ilerlemeler kaydetmiştir. Bu teoriyi The Cranial Bow adlı eserinde detaylandırmıştır. Bu eserde düşüncelerini ve vardığı sonucu çok yoğun bir biçimde anlatıyor. Dahası bu eserinde disfonksiyonları düzeltme tekniklerini de sunuyor. Sutherland kendi düşüncelerini ve modellerini geliştirmek ve bunları kanıtlamak için resmi anlamlardan şüphe etmek ve sorgulamak zorundaydı. Ritmik genişleme ve daralma yoluyla tekrarlanan hareket dizilerinin mekanik fikri Sutherland'ın modelinin temel noktasıdır ve buna ek olarak çalışma hipotezinin temelidir. Peki Sutherland bu teknikleri nasıl geliştirdi? Kemikleri birbirinden ayrıştırılmış bir kafatası maketini incelerken kafatası kemiklerinin solunum benzeri bir hareket için tasarlanmış gibi eğimli olduklarını fark etti. Bu gözlem Sutherland'i aslında kafatası kemiklerinin de hareket edebildiği ve vücudun genel sağlığı için kritik bir rol oynadığı hipotezini geliştirmesini sağlamıştır. Bu fikir o zamanlar için tam bir devrim niteliğindeydi. Çünkü yaygın tıbbi görüş yetişkin kafatası kemiklerinin kaynaşmış ve hareketsiz olduğu yönündeydi. O dönem çene kemikleri hariç bütün kafatası kemikleri hareketsiz olarak kabul ediliyordu.